İmamoğlu'ndan savaş ilanı. Ekrem İmamoğlu'na yakınlığıyla bilinen bir dostum dedi ki, Ekrem Başkan altı yıldır Tayyip Bey'le uzlaşmaya çalışıyordu. Görüşme talebinde bulundu, dışarıdan yatırımlar için destek getirdi ve Erdoğan'la oturmak istedi. Ancak bu talepleri karşılık bulmadı. Dün yaptığı toplantı İmamoğlu açısından savaş ilanıydı diyebiliriz. Saraçhane'ye uzanalım. Bilirkişinin merkezde olduğu toplantıda dersine iyi hazırlanmış bir portre çizdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu. Soruşturmalarla ilgili derin bir konuyu halkın anlayacağı dille anlattı ve kamuoyunu ikna etti diyebiliriz. Benim dikkatimi yoğunlaştırdığımsa Cumhuriyet yazarı Barış Pehlivan'ın sorusu oldu. Pehlivan, C H P koridorlarında konuşulan bir konuyu gündeme getirdi. İmamoğlu, bu baskı sürecinde Cumhurbaşkanı adayının erkenden açıklaması gerektiğini düşünüyor musunuz? Sorusuna şu yanıtı verdi. Şu anda çok yoğun ve baskıcı bir ortam var, siyasetin bu tarafına girmeyeceğim. Zaten partimiz gereken çalışmaları yapıyor, gereken açıklama gereken zamanda parti genel başkanımız tarafından yapılacaktır. Ben bugün siyaset ve yargı çerçevesinde kalmak istiyorum. Evet. C H P'de bir grup diyor ki, Ekrem Bey'in adaylığı şimdiden ilan edilsin ve yargı baskısına karşı önlem alınsın. Ya da İstanbul'da büyük bir belediyeye daha operasyon yapılırsa C H P'nin başına geçsin. İkinci olasılıkla ilgili, yani C H P Genel Başkanlığı konusunda İmamoğlu cephesinin sıcak olmadığı ve soruşturma olacak ve biz de korkup partinin başına mı geçeceğiz değerlendirmesi yapılıyor. C H P yönetimi ise çift forvetten birinin küstürülmemesini istediği için açıklama yapmakta aceleci davranmıyor. Çift forvetten biri Ekrem İmamoğlu, diğeri Ankara Büyükşehir Belediye A B B Başkanı Mansur Yavaş. Yavaş bağımsız aday olursa, küstürülmemek istenen Yavaş'ın da dokuz Kasım iki bin yirmi dörtte yaptığı açıklamanın arkasında durduğu belirtiliyor. Son elli ankete baktığınız zaman hemen hemen hepsinde hem başarı oranları açısından hem de kamuoyu yoklamalarında hep ben birinci çıkıyorum. Son bir hafta on gündür acımasız bir saldırı var. Gerek konserler üzerinden gerek her türlü iddiaya başladılar saldırmaya. Bunu görüyoruz ve bu maalesef sağlı sollu yapılıyor. Buna dikkatinizi çekmek isterim. Ama çekindiğimiz hiçbir şey yok. Yargıyı sopa gibi kullanıp kumpas yapmak, bunlar FETÖ taktikleridir, tavsiye etmem. Ancak Ankara'nın havasını iyi koklayanlara göre ibre her geçen gün İmamoğlu'na dönüyor. Özellikle son soruşturmalarla birlikte İ B B Başkanı, olası adaylıktan adaylığa doğru yol almakta. Bu durum Mansur Yavaş'a yakınlığıyla bilinen Area araştırmanın son yaptığı ankete de yansımış durumda. Ankete göre Cumhurbaşkanlığı seçiminde C H P'nin adayı olması durumunda Mansur Yavaş'a oy vereceğini belirtenlerin oranı yüzde elli bir nokta altı, oy vermeyeceğini belirtenlerin oranı yüzde otuz iki nokta altıdır. Oy verme konusunda kararsız kalanların oranı ise yüzde dokuz nokta sekiz. Ancak Cumhurbaşkanlığı seçiminde bağımsız aday olması durumunda Mansur Yavaş'a oy vereceğini belirtenlerin oranı yüzde kırk üç nokta dokuz, oy vermeyeceğini belirtenlerin oranı yüzde kırk altı nokta dört. Oy verme konusunda kararsız kalanların oranı ise dokuzda yedi. C H P'nin adayı, bağımsız aday sorularına göre aradaki fark yüzde sekizin. Anketteki kritik soruysa şu: yapılacak ilk Cumhurbaşkanlığı seçiminde muhalefetin ortak aday üzerinde anlaşamaması durumunda aşağıdaki isimler aday olursa tercihiniz ne olur? Yanıtlara göre Tayyip Erdoğan yüzde otuz nokta altı, bağımsız aday Mansur Yavaş yüzde yirmi sekiz, C H P'nin adayı Ekrem İmamoğlu yirmi yedi nokta dokuz. Yani C H P'nin adayı iken aldığı oy yüzde elli bir nokta altı oy alan Yavaş, üçlü bir seçimde ve bağımsız aday olursa yüzde yirmi üç daha az oy alıyor, yüzde yirmi sekiz. Buradan da ortaya çıkan tablo, C H P'nin adayı olmak önemli. Mansur Yavaş cephesinden yapılan bir değerlendirmeyi de eklemekte fayda var. C H P, DEM kartını A K P'ye kaptırırsa, Cumhur İttifakı'ndan milliyetçi seçmeni kendisine çekebilecek ve dengeyi değiştirebilecek tek isim Mansur Yavaş. Ama bu DEM Parti'nin A K P ile hareket etmesine bağlı, o zaman da C H P'nin Yavaş'tan başka şansı kalmayabilir. Müsavat Dervişoğlu'nun birlik çağrısı anketten bir notla bitirelim. Arya'nın anketine göre, İYİ Parti lideri Müsavat Dervişoğlu'nun Çağlayan Adliyesi önünde Zafer Partisi lideri Ümit Özdağ'a verdiği desteği ve yaptığı birlik çağrısını olumlu değerlendirenlerin oranı yüzde kırk sekiz nokta sekiz, olumsuz değerlendirenlerin oranı yüzde otuz üç nokta altı. Fikir belirtmeyenlerin oranı ise yüzde on yedi nokta altı. C H P seçmeninin yüzde yetmiş dördü de birlik çağrısına destek veriyor.